Neyse ne.
Doğru.
Sesse ses gidiyor yani.
Aslında buradaki hikaye şu. <clears throat> Ruijie şunu yaptı. Marketin ihtiyacı markette popüler olan yerine müşteri ihtiyacı ne, ne diye buna fokuslandı. Çıkartmış olduğu her ama her teknolojide ihtiyaç müşteri ihtiyacıydı. Müşteri ihtiyacı belirlendi. Biz gördük ki müşterilerde hat bir, hat iki, internet bir, internet iki düşüp kalktığı zaman stabil bir durum yok. Bizim bunu çözmemiz lazım. Biz bunu çözdük. Biz gördük ki V P N çok hızlı olması gerekiyor. Buna fokuslandık. Biz şunu gördük. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Cep telefonunuz var. Cep telefonunuzda kullanmış olduğunuz uygulamalar var. Bu uygulamaların her birisinin bir web sayfası da var. O zaman dedik ki bir dakika dedik ya, bu bir web sayfası ama cep telefonu uygulamasını da kuruyorum. O zaman cep telefonu uygulamasını bloklama, web sayfasını bloklama, bu karmaşa var. Her müşteride şu vardır. Firewall'a kural yazılır, web filter kuralı yazılır, application filter kuralı yazılır. Bu da bir yanlıştı. Bunu da düzeltmek için dedik ki öncelikle bu uygulama mı? Uygulama. Uygulama eşit değildir ki. O zaman dedik biz buna fokuslanalım. Buna fokuslandık ve sonuç olarak sizin gibi iyi feedbackler aldık. Bu noktadan sonra neye ihtiyaç var? Daha çok müşteri deneyimi, daha çok ürün satışı değil, daha çok adetli ama aynı tip müşteri değil, farklı müşteri.